Güzel türkü söylüyormuş adam.
Ahmet, beni doğru al.
Ben de sana toplardım ama şimdi sen topla, daha keyifli.
Kubri, çık. Kubri, çık, konuşma. Kubri.
Nergis çiçeğin farklı iki lokasyonda bulunmaktadır. Az evvel söylediğim gibi yine Narcissus tazetta alt türü olan Tazetta taksonu burada yer almaktadır. Kıymetini bilip bunu özellikle okullarda gençlere ve bölge halkına tanıtıp buna göre tedbir alınması ve buna göre korunması için çalışmalar yapılması çok büyük bir önem arz etmektedir.
Adiyaman Fotoğraf Topluluğu olarak bugün güzel ilçemiz Gerger'in doğal güzelliklerinden olan nergizlikleri ziyarete geldik. Doğal nergizlik alanı iki bölüm halinde bulunuyor. Bir tanesini Araç ve yaya olarak gidilirken diğer taraftakine ise tekne ile gidiliyor. Biz bugün her iki tarafı da ziyaret ettik. Bu doğal güzelliklerin halkımız tarafından görülmesini istiyor. İnsanları güzel ilçemiz Gerger'e bu doğal güzellikleri görmeye bekliyoruz.
Şanlıurfa'da öğretmenlik yapıyorum. Doğa yürüyüşü grubuyla, Şanlıurfa Doğa Yürüyüşü grubuyla burayı keşfettim. Daha önceden de aslında gelmiştik. Burası gerçekten çok güzel. Bu mevsim çok güzel oluyor. Nergis mevsimi.
Ben de Muğla Milas'tan geldim. Adıyaman'da böyle bir yer olduğunu söylemişlerdi. Arkadaşlarla hafta sonu tadını çıkarmak istedik. Bizim Muğla Milas'ta da aslında nergisler sıklıkla çıkar. Fakat buradakinin çeşidi birazcık daha farklı. Buranın doğası, atmosferi gerçekten çok güzel, görülmeye değer. Ve ayrıca kokusu da, yani buraya gelince nergislerin kokusunu da hissedebiliyoruz.